Ula ula ula. Evet, selamlar. Bir akşam sürüşü Çağlayan'dan A K M'ye doğru. Bu ne olmuş ya? A K M'ye doğru gideceğim. Kıyamet kopuyor. Haydi. Orada niye geçtin dayı ya? Sağ olasın. Duruyor musun? Ben bir geçeyim. Şuradan da geçeyim. Şuradan da şöyle geçeyim. Buradan da böyle geçeyim. Şöyle geçersem sen de sol sinyal veriyorsun. Ben şöyle geçeyim. Ben de sol sinyal vereceğim çünkü. Şuradan şöyle. Evet, bir cuma akşamı. Yarın Ramazan bir. Geliyorsun. Yaya geçidi var. Görmüyorum. Yaya yok. Sola yanaştın, ne oldu? Şimdi sola bir anda çekilince birkaç ihtimal beliriyor. Bana yol vermiş olabilir. Güzel bir şeydir bu. Ya da sağa keskin bir dönüş yapacaktır.
Sağa mı yanaşacaksın?
O yüzden sola doğru açılmıştır falan. Bunlar da ihtimaller. kırk iki K. kırk iki bin. Biraz ileri gitsem ben şuradan sığarım ama gitmedin. Orada duruyorsun. Acaba gitmek için sıra mı bekliyorsun? Kafa sokmak için, yoksa sen burada bekliyor musun? Işığın yandığına göre araba çalışıyor. Ama hiç öyle bir şeyin de yok. Öyle bir vibe vermiyorsun. Aman be. Şimdi saat yedi yirmi, yedi on sekiz. sekizde bir tiyatro var A K M'de. Atatürk Kültür Merkezi. Normal şartlarda çok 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 rahat yetişeceğim bir program ama sen de iyice gir oraya ki ben hiç geçemeyeyim orada. Sen oraya gir. Ben de şuradan geçsem nasıl olur? Hop.
Şöyle şuradan kaçar mıyız? Var mı gelen? Yok. Var. Var mı? Yok. O otobüs kilitlenmiş. Allah'tan beklemedim. Öyle dururduk valla. Öyle beklerdik. Pide kokuyor. Hoş değil. Bir sağlıklı beslenme sürecindeyim. O ses neydi ya? Bu sağlıklı beslenme sürecime karşı bu nifak tohumları, Ramazan pidesi. Neyse çözeceğiz. Çözeceğiz. Kırmızı yanıyor. Şöyle ben şuradan bir sıyrılayım. Oo. Bak mesela burada şimdi şerit değiştirmek yasak. Sorsam bu arabaya, işte motorlar kurallara uymuyor. Bütün kuralların uygulanmasını istiyorsanız sayın arabacılar, sizin de başınız çok yanar, onun değil. Polislerin dikkat etmediği, uygu-, uygulamadığı arabalara karşı da birçok kural var. Tolerans gösterilen. Geleyim şuraya ya. Aa, ben buradan çıkacağım. Az daha unutuyordum. Şimdi navigasyonsuz gidiyorum. Kaç kere gittiğim yer bulmam lazım. Bakalım kaybolacak mıyım? Bence bulacağım. Allah. Haydi. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Şurada bir kavşak var. Ha tamam. Oradan U dönüşü yapıyoruz. Mu yok. Nasıldı ya? Neyse görünce hatırlayacağım artık. Zaten Dolmabahçe tabelası vardı. Dolmabahçe tabelasına doğru gidip tünelden çıkıp aynen Dolmabahçe. Haydi. Evet. Gelen yok. Şimdi şuradan ileriden sağa doğru tünel. Öğrendik. Yolları da öğrendik. Öyle böyle. Sağ sinyal verdim. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz ya? Adam öyle durdu. Aa.
Tünel. Bu polis çekiciler, çekici polisler. Seksi polis. Bu çekiciler ceza yazabiliyor mu acaba? Polis çünkü. Trafik hem de. Neyse ben hız sınırları içerisinde gidiyorum. Şimdi buradan sola geçeceğim. Geçeceğim. Şöyle. Güzel geldik ya. Öyle bir atraksiyon durumu olmadı. Yeşil mi yanıyor burada? Yetişir miyiz? Yetiştik. Şurası biraz hem sert bir viraj hem yokuş. Değişik bir eğim. Yeşil yanıyor. Yetişir miyiz? Yetişir miyiz? Allah be. Islak mı orası? Ya şu kar nedeniyle döktükleri tuzları yıkamak için, temizlemek için habire yolları öyle yıkıyorlar. Güzel bir şey ama yani yağmur yok, bir şey yok. Sürekli motor çamur. Motoru yıkattım geçen. Kar şeyinden temizlemek için. Daha yıkamacıdan çıkar çıkmaz leş oldu. Neyse. Kar tuzu kimyasalından iyidir. Çamurlanmaz. Sorun olmaz. Şimdi burayı da H G S yapmışlar. Bu H G S beni okuyor mu?
Niye he?
H G S ya.
He?
Beni okuyor mu?
Yok abi, kenar, kenarda geç.
Kenardan.
Sana ücretsiz.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah abi. Kolay gelsin. Agaya beleş dedi yani.
Yalnız ağamıza beleş.
Burayı H G S yapmışlar. Arabayla geldiğinde güzel. Ödeme ödeme uğraşmıyorsun.
Neyse ben geldim. Böyle bu da bu da böyle çerezlik bir sürüştü. Görüşürüz. Biraz daha yanaştırayım. Soluma sığsın.